Ülkemizde teknolojik gelişmeler itfaiyenin müdahalesi umut vermektedir. Önemli dönemlerinden birinin uygun olarak hem halkımıza yangın ve kurtarma tatbikatı
Kaderimizde ölmek varsa.
Her yıl 25 Eylül 1 Ekim tarihleri arasında kutlanmakta olan İtfaiye Haftası etkinliklerimize hoş geldiniz. 307. Yıl dönümünü kutladığımız İtfaiye Haftası etkinliklerimizi bu yıl dünyayı ve ülkemizi saran pandemiden dolayı kısıtlı bir programla kutlamak zorunda kalıyoruz. 1714 yılında kurulan Tulumbacılar Ocağı'ndan günümüz modern itfaiyeciliğine 307 yıllık köklü bir geçmişi olan Ankara İtfaiyesi bugün 46 itfaiye istasyonunda kesintisiz hizmet vermektedir. Biz Ankara İtfaiyesi olarak bilgi, teknoloji ve eğitimde işbirliği konularında AKUT, TAMGA, ANDA gibi kendilerini sahada ispatlamış sivil toplum kuruluşları, dernekler, gönüllüler ve belediye personellerinden oluşan ekiplerle olası afetlerde koordineli bir şekilde çalışmak için hazırlıklarımızı tamamladık. Bu ekipleri yıllık eğitim planlarımıza dahil ettik. Amacımız meydana gelen itfaiye olaylarında zamanında ve doğru bir şekilde müdahale ederek can ve mal kaybını önlemek, aynı zamanda afet ve yangınlar konusunda toplumsal bilgi ve bilinç düzeyini arttırarak bilim ve teknolojiye uygun araç gereç ve eğitimli personeller ile Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'mıza yakışır modern bir itfaiye teşkilatı olma yolunda devam etmektir. Bu kutsal görevi sırasında hayatını kaybeden tüm itfaiyecilerimizi rahmetle anıyor, canla başla görev yapan tüm meslektaşlarımın itfaiye haftasını kutluyorum. Allah tüm itfaiyecilerimizi korusun. Saygılar. Ve belediye personellerinden oluşan
Sayın Mansur Yavaş Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Zorlu ama gururlu, yorucu ama onurlu, bazen tehlikeli ama bir o kadar da vakur bir mesleğin temsilcileri olan Ankara İtfaiyesi personelimizin ve tüm Türkiye'deki itfaiyecilerin itfaiye haftasını kutluyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bazı meslekler vardır, emeği hiçbir paha, fedakarlığı ise hiçbir karşılık beklemeden yapılır. Polislik, askerlik, itfaiyecilik gibi. Bu mesleğe sahip kişilerin mutluluk ve güç kaynağı dünyevi olgular değil, gönülden duyulan güven, gözlerdeki umut ve dillerdeki dualardır. İşte tam bu noktada Türkiye'nin en deneyimli ve en etkin meslek teşkilatlarından olan Ankara İtfaiyesi'nin siz kahraman erlerine bugüne kadar yaptığınız hızlı, özverili ve fedakarca çalışmalarınızdan ötürü teşekkür ediyorum. Elazığ depreminde vatandaşlarımızın canı için kendi canınızdan vazgeçebileceğinizi, bu sene içimizi de yakan orman yangınlarında haftalarca süren mücadelenizi hep birlikte takip ettik.
Ankara'daki birçok vakada adanmışlık duygusuyla ve zorlu şartlarda yaptığınız çalışmalara da bizzat şahit oldum. Üstelik bu çalışmaları yaparken uzun zamandır ihmal edilen bir ekip ve ekipmanla bunu başardığınıza tanıklık ettim. Değerli mesai arkadaşlarım, göreve başladığımızda öncelikle büyük bir personel ihtiyacı olduğu gerçeğiyle karşı karşıya kaldık. Maalesef geçmiş yıllarda itfaiye teşkilatımıza alınmak üzere işe girişi yapılan birçok personel başka kurumlara ya da kurum içi başka birimlere kaydırılmış ya da FETÖ'den ihraç edilmişti. 23 istasyonumuzda sadece birer aracı olduğunu, 93 yılında alınan sadece bir adet köpük kulemizin olduğunu üzüntüyle gördük. 2014 yılında çıkan bütün şehir yasası sonrası devralınan 29 aracın hukuki takip altında veya hurda durumunda olduğunu tespit ettik. Birçok istasyonumuzun ise acil bakıma ve yenilenmeye ihtiyacı vardı. Bunu öncelik olarak kabul ederek bu ihmalleri ortadan kaldırmak için bir yandan personel takviyesi yaparken bir yandan da araçlarımızı ve ekipmanlarımızı güçlendirmeye başladık. İlk etapta 300 itfaiye personeli alımı gerçekleştirmek için harekete geçtik ve sadece itfaiyecilik okulu mezunu gençlerimizden liyaketle 300 kişiyi işe başlattık. Yine talebimiz fazla olmasına rağmen Çevre Bakanlığı'na yaptığımız başvuruda en son bu yeni bir haber, 150 adet daha 150 kişi itfaiyecilik okulu mezunu personeli tekrar işe başlatacağız. 8 çok maksatlı itfaiye aracı, bir tane K9 köpekli arama kurtarma aracı ve bir su altı arama kurtarma aracı olmak üzere 12 aracın Devlet Malzeme Ofisi ile sözleşmesini imzaladık. 2 tam donanımlı kurtarma aracının ise alım işlemlerini başlattık. 3 adet merdiven aracı ile 1 adet köpük kulesi olmak üzere 4 aracın 24 Kasım 2020'de ihalesi yapıldı. Bu yılın sonunda araçlarımızı teslim almaya başlayacağız. Bunun yanında benim de birçok yangında etkin rol aldığını bizzat şahit olduğum Rottweiler denilen 15 adet yüksek basınçlı yangın söndürme aracını da envanterimize kattık. Kırsal ve merkezlerimize çok uzak mahallelerde yangınlara acil müdahale edilmesi gerektiğinde bu zaman alınıyordu. Can ve mal kayıplarının sayılarını azaltmak için 270 adet 3 tonluk yangın söndürme tankeri teslim aldık ve bunları mahallelere dağıttık. 230 adet 3 tonluk yangın söndürme tankerinin alımı için ihaleye çıktık. Bir yandan da yeni merkezlerimizi kuruyoruz. Nallıhan, Akyurt, Haymana, Bağlum ve Etimesgut itfaiye istasyon binalarımızın inşaatı tüm hızıyla sürüyor. Bu yılın sonunda tamamlayıp halkımızın hizmetine inşallah açacağız. Değerli mesai arkadaşlarım, Bu ekipmanların, araç ve gereçlerin, yeni merkezlerin hepsini inşallah çok kısa bir sürede sağlayacağız. Sizlerin şartlarınızı iyileştirmek, çalışma ortamınızı kolaylaştırmak ve geçmişteki ihmalleri ortadan kaldırmak bizim görevimizdir. Zaman zaman siyasi nedenlerle sizlerin moralinizi bozacak, fedakarlıklarınızı görmezden gelen konuşmalar yapıldığını biliyoruz. Şunu hiç unutmamanızı istirham ediyorum. Bizler 6 milyon Ankaralı olarak sizlerin her zaman yanınızda olmaya, destek olmaya, yaren olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle Sincan Temelli İstasyonu'nda görev yapan ve yaklaşık 2 ay önce bir yangına müdahale sonrasında fenalaşarak hayatını kaybeden mesai arkadaşımız Bayram Koç ve Beypazarı İtfaiye İstasyonu'nda görev yapmaktayken yangına müdahaleye giderken trafik kazası sonucunu hayatını kaybeden Reis Keçecioğlu'na bir kez daha Allah'tan rahmet, ailelerine, sevenlere ve tüm itfaiye teşkilatımıza başsağlığı diliyorum. Bugüne kadar görev yaparken veya görev yaptıktan sonra, emekli olduktan sonra itfaiye teşkilatından emekli olan ve vefat eden herkese de Allah'tan rahmet diliyorum. Kahramanlık gerektiren bir mesleği kahramanca yapan Ankara İtfaiyesi'ndeki mesai arkadaşlarımın ve ülkemizdeki tüm itfaiye kahramanlarının itfaiye haftasını bir kez daha kutluyor. Hepinize sevgi, saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Başkanlarımız, itfaiye daire başkanımız, Elazığ depreminde vatandaşlarımızın canı için Ankara'daki birçok vakada adanmışlık duygusuyla ve zorlu şartlarda yaptığınız çalışmalara da bizzat şahit oldum. Değerli mesai arkadaşlarım, göreve başladığımızda öncelikle büyük bir personel ihtiyacı olduğu gerçeğiyle karşı karşıya kaldık. Birer aracı olduğunu, 2014 yılında çıkan bütün birçok istasyonumuzun ise geçtik ve sadece itfaiyecilik okulu mezunu gençler olmak üzere 12 aracın Devlet Malzeme Ofisi ile sözleşmesini imzaladık. 15 adet yüksek basınçlı yangın söndürme aracını da envanterimize kattık. 230 adet 3 tonluk yangın merkezlerimizi kuruyoruz. Nallıhan, Akyurt, Haymana, Bağlum ve Etimesgut itfaiye. Değerli mesai arkadaşlarım, kaldırmak bizim
Kırsal bölgelerimizde daha sonra hangi
Arkadaşlar hepinizi tebrik ediyorum. Zaten biraz önce konuşmamda da söyledim. Başarılarınızı görüyoruz. Ben ilk defa Elazığ depreminden gelirken de söylemiştim. Tabii ki geçmişten bugüne görev yapan bütün belediye başkanlarımız, size emeği olan herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Bu görev değişimi, onların zamanında işe girenlerin birçoğu bugün emekli olma durumuna geldi. Sizler özellikle yeni alınan personelden çok şey bekliyoruz. 150 daha arkadaşımız sizlere katılacak. O kadar izin verdiler. İnşallah bütün Ankara halkı mutlaka sizden çok memnun olacaktır. Çünkü bir yerde yangın olduğu zaman her an yanınıza gelemesek de kulaklarımız sizde oluyor. Acaba durum nedir, söndürüldü mü diye. Ve her müdahale ettiğiniz yerde hemen hemen bütün evi veya iş yeri yanan şahısları arıyorum. %99'u da mutlaka teşekkür ediyorum. Şunu söyleyeyim. Daha önce de belediye başkanlığı yaptığım için biliyorum. Evi yanan insanın işin süre kavramı ortadan kalkar. 10 saniyede de hemen müdahale etseniz onun için geçti bir dakikada. O anda zaman kavramı onlar için yok oluyor. Onun için bu tür şeylerle karşılaşıyor olabilirsiniz. Teknik olarak buraya ne zaman müdahale gelmiş, siz oraya hangi saatte müdahale etmişsiniz? Bunlar hepsi kayıtlarda olduğu için bu konularda yangın bittikten sonra gerekirse iş yeri veya ev sahiplerini mutlaka bilgilendiriyoruz. Bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Yangına bir yerde müdahaleye gittiğiniz zaman biliyorum ki oradaki vatandaşın hepsi itfaiyeci olur. Hepsi size akıl verir. Fakat size engel olmaktan başka hiçbir şey yapmaz. Bunu da inşallah Çevre Bakanı'yla, valilikle, hangi kurumlar görevliyse onlarla konuşmak suretiyle yangın alanına itfaiye erlerinden başka kimsenin yaklaştırılmaması için ayrıca orada görev yapan emniyet ve jandarma güçlerine mutlaka kesin bir talimat verilmesi gerekiyor. Çünkü oraya gelen vatandaşların birçoğu size yardım etmekten çok size engel oluyor. Bunun da farkındayız. Tekrar başarılar diliyorum ben size. Cenab-ı Allah kazadan beladan sizleri korusun. Allah yardımcınız olsun.
Tahkimatlar ayrıca
Yeni kurtarma aracında bir kurtarıyor. Hepsi var başkanım. Hepsi.
12 tane.
Şu anlık bu kadar başkanım, yeni projeler yapacağız. Daha sonra
Çok
çok özel. Sayınız ne kadar?
Kendi bünyemizde hem itfaiye hem Ankara Büyükşehir Belediyesi tüm birimlerine
Böyle bir şey yapabiliriz.
Köprü de müsait. Orada da Su var.
Orası da olur.
İşte,
tamamlamış. Hepsi dağcılık ve enkaz.
Özellikle küçük bir çocuk ya da yaşlı birinin imdadına yetişebilmemiz için
Şehir merkezimizde ve yangına müdahale etmektedir. Evet, arama kurtarma, Van depremi sonrasında kurulan arama kurtarma ekiplerimiz, su altı arama kurtarma, K9 köpekli arama kurtarma, birçok olayda görev alan arama kurtarma ve yangına müdahale ekiplerimiz deniyor başkanım.
Birçok olayda görev almış 60 personelle.
Bu meslekte ömrünü tüketenlere iyi bir emeklilik hayatı, vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Birlikte omuz omuza görev yaptığımız arkadaşlara da sonsuz başarılar diliyorum. Allah Ankara İtfaiyesi'ni korusun.
İnsanların pek sık ihtiyacı olmaz ama ihtiyacı olduğu zaman da en çok ihtiyacı olan bir hizmettir. Çünkü telafisi edilemeyecek sonuçları vardır. Dolayısıyla her zaman itfaiye ekibinin her türlü felakete, doğal felakete hazır olması gerekiyor. İnsanın başı derde düştüğünde ilk defa yanda görmek istediği ekip itfaiye ekipleridir. Biz bugün bu hafta itfaiye ekibini kutluyoruz, itfaiye haftasını ve itfaiye dairemizin de her türlü tehlikeye karşı hazır olması konusunda da gerekli tedbirleri aldık, almaya da devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
İtfaiye hizmetleri büyükşehir belediyelerinin, büyük belediyelerimizin, yerel yönetimlerinin en temel vazifelerinden bir tanesi. Giderek karmaşıklaşan, kaotikleşen dünyamızda çok önemli bir hizmet haline geldi. Gerek can güvenliği, mal güvenliği ve gerekse ülkenin ekonomisinin ve sosyal gelişiminin bir göstergesi olarak bu hizmeti en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar elimizden gelen gayreti gösteriyorlar. Şunu açık yürekle ifade edebilirim ki Ankara Büyükşehir Belediyesi yönetimi olarak itfaiye teşkilatımızı bütün gücümüzle destekliyoruz.
Ankara Büyükşehir İtfaiye Birlikleri yalnızca yangınlarda değil, Türkiye'nin dört bir yanındaki depremlerde, sel ve taşkınlarda ve vatandaşımızın zorda kaldığı her anda yanında olmayı başaran bir ekip.
Bugün itfaiye haftası kapsamında onların burada yeni ekipleri arasına yeni katılan ekiplerle çok güzel, çok şık bir tatbikat izledik. Ne kadar hazırlıklı olduklarını, geçmişten bugüne tecrübelerinin nasıl düzgün biçimde aktarıldığını gördük. Bu konuda Salih Başkanımıza, bize her türlü desteği veren bağlı olduğumuz genel sekreter yardımcılıklarına ve Mansur Başkanımıza teşekkürlerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Her yıl 25 Eylül 1 Ekim tarihleri arasında kutladığımız itfaiye haftasını bu yıl çeşitli etkinliklerle kutladık. Güzel tarafı STK'ların burada olması, Sayın Başkan'ın bize bu konuda çok destek vermesi bizi güçlendirdi.
Burada olmaktan çok mutluluk duyduk.
İtfaiye ile bizim AKUT olarak bir protokolümüz var. Operasyonlara da birlikte çıkıyoruz. Birlikte can kurtarmaya çalışıyoruz.